Allah emniyet müdüründen razı olsun. Futbol takımını kurduk, mahallede kavga gürültü kalmadı. Karakola ne gelen var ne giden. Bundan sonra rahatım artık. <laughs> Gel.
Komiserim, komiserim.
Ne oldu Salih? Ne bu telaş oğlum, harp mi çıktı?
Daha da fena komiserim. Beterler Pembe ablaları takıma almamışlar.
Hı?
Pembe abla da kadınları toplayıp dansöz spor diye başka bir takım kurmuş.
Ne? Yahu ben kavga etmesinler diye gidin bir takım kurun dedim. İki takım kurarsa bunlar durmadan kavga ederler ya.
Beterlerin henüz dansöz spordan haberi yok komiserim. Yoksa çoktan kavga edip gelmişlerdi bile.
Pembe. Pembe yine yaptın yapacağını. Derhal gidip olaya el koyalım Salih.
Hı hı.
Dansöz sporu kurulmadan kapatıyoruz.
Baş üstüne komiserim.
Yürü.
Allah ayağım be.
Kalkın.
Kalk kalk.
Devam, devam. Hadi devam. Büfüm nerede?
Kalk.
Gel, gel. Gel. Hanımefendi, hanımefendi. Sadece kadınlardan oluşan dansöz sporu kurmak nereden aklınıza geldi?
Anam bak şimdi bizde şalvar sporu yok mu?
Ha, var.
Hep biz de kalktık onun gibi gittik şey dansöz sporu kurduk. İyi ettik. Hem güze hitap ederiz hem kulağa hitap ederiz.
Hem müzik hem spordur yani.
Hı.
Esasında hepimiz dansözüz, çalgıcıyız. Ondan takımın adını dansöz spor koyduk.
Evet.
Futbola kadın eli değince ne gibi değişiklikler oldu?
Ben söylüyorum, e, onu ben söyleyeceğim.
Şimdi...
Şöyle olur. Mesela erkek futbolcular gol atınca timsah yürüyüşü yaparlar. He. Biz gacılar da gol atıcı hep beraber göbecik atarız. Haydi ana.
Ay.
Belki kadınlar futbol oynamaya başlayınca tribünlerdeki küfürler de bir son bulur ha? Ne dersiniz?
Tabii. Yani biz karılar hiç hoşlanmıyoruz küfürde. Eğer küfre devam ederlerse...
Kafasını yarar, pekmezini akıtırım. Ben onların ta sülalesi.
Sus be! Güya küfre karşısın. Kendini onlardan daha çok küfredersin. Sus!
Onlar ancak bu dilden anlar kızım. Yani onların gelmişlerini geçmiş.
Sus sus.
Belediyenin turnuvasında erkeklerinizin kurduğu futbol takımına karşı oynayacaksınız. Buna ne dersiniz?
Vallahi önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Top yuvarlak, saha düz.
Düz.
Dansöz spor olaraktan önümüze geleni ezeceğiz. Haydi canım.
Ezeceğiz ana.
Dansöz spor şampiyon. Şampiyon.
Pembe!
Anam anam anam.
Sen benim başıma bela mısın be kadın? Bana sormadan ne işlere kalktın gene?
Anam var ya komiser babadan yana yandık yani. İşte size bizim gacılar olaraktan dansöz sporu kurmamıza ön ayak olan yüce insan, garı hakları savunucusu, değerli başkomiserimiz, komiser abimiz.
Komiserim be! Bravo komiserim ya.
Gel gel. Komiser bey, mahallenin kadınlarına futbol takımı kurdurtmak nereden aklınıza geldi?
Gerçekten kadın hakları savunucusu musunuz?
Örnek bir komiser oldunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, tabii tabii. Ben örgütledim onları. Dedim ki bu dansöz sporu kuralım, topluma örnek olsun. Artık kadınlarımız cemiyet hayatımızın içinde daha fazla yer alsınlar. Futbol erkek sporu olmaktan çıksın. Kadın erkek herkes bu güzel sporu yapsın dedim.
Ey yaşa komiserim.
Yaşa be komiserim. Bravo! Bravo komiserim.
Herif kameraları görünce kendini kaptırdı. Neye geldiğini bile unuttu.
Kız Pembe sen yok musun be? Şeytana bile pabucunu ters
Canım benim.
Hadi hadi hadi.
Yaktın bizi be abi.
Oldu be?
Of.
Çek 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 şunu çek.
Maraton koşusuna mı katılacağız? Futbol turnuvasına mı anlamadım vallahi.
Dedim ben size minibüse binelim, antrenmanı minibüste yapalım diye. Dalga geçtiniz. Müstahaktır size.
Ya konuşma be Selim. Ya minibüste antrenman mı olurmuş be?
Oy.
Bacak kaslarım tutuldu be. Menisküs oldum. Hmm. Futbol hayatım başlamadan bitti.
Abi ya biz ne yapalım? Dönüşte kaç kilometre seni sırtımızda taşıdık. Biz insan değil miyiz be abi?
Belimize kramplar girdi vallahi. Ya fil taşısaydık bu kadar yorulmazdık be. Ee.
Olmadı koçlar. Mızmızlanmak yok. On bin dolar ödül var diyorum size, hala konuşuyorsunuz ya.
Vallahi bir kere daha böyle koşarsak kazanacağımız on bin dolarla var ya ancak hastane masraflarını öderiz biliyor musun?
Amma çene yaptınız be kardeşim. Vır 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 vır. Kelle istedim kasapta, çene çıktı hesapta.
Sevgili seyirciler, artık futbol hayatımız şenlenecek. Yeşil sahalar darbuka sesleriyle inleyecek. Çünkü Cennet Mahallesi'nde bir grup dansöz ve çalgıcı Kadın Dansöz Spor adında bir futbol takımı kurdular ve belediyenin düzenlediği futbol turnuvasına katıldılar.
Ne diyor bu be?
Beş çekeceğiz size, beş.
Tamam ne bak ya.
Geleni ezeceğiz. Kimleri yedireceğiz onlara?
Dansöz spor kupalarını kimseye kaptırmayacak. Erkeklerimiz avuçlarını nah diye yalayacaklar. Uuu! En büyük dansöz spor başka büyük yok. En büyük dansöz spor başka büyük yok. En büyük dansöz spor başka büyük yok.
Vay gaddar pembe vay. On bin doları kaptırmamak için takım kurmuş.
Şimdi biz karılarımızla maç mı yapacağız?
Yanlışım varsa düzeltin ama bu iş iyice çığırından çıktı.
Demek öyle pembe ha? Görürüz bakalım el mi yaman bey mi yaman?